Bu buradan dönerse sil oyunu yani. Potu da sana işledi.
Şaka mı? Hayır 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 hayır. Hayır. Abi şaka.
Daha zehri kim var? Adam yok. Yoksa kesemem ki oğlum. Zayıflığım var. Dur otuz saniye bitsin sonra gireyim. Zayıflık varken kesemem.
O verin lan.
Ee, çok güzel.
Neco, köşeler daha yok.
Öl, öl, öl artık amına koyduğumun ölümsüzü ya.
İki bir ever ever atıp duruyorlar kanka. Oğlum skill YouTube duyuruya Arefe günü yazmış, ben Arife günü diye okudum amına. Tel kanka ark.
Ay tespit yedim ananı sikeyim.
Ay mal amına koyayım.
Niye, ne oldu?
Ha?
İkisi de mal biliyor musun?
Ne oldu?
Kanka adamlara diyorum dual atak diyorlar, e, pingin var. O diyor hilesin, girmiyorum diyorlar. Odur budur şudur bir şeyler bir şeyler diyorlar işte ya.
Ben sana duel girdim mi?
Of.
Tespit yedim anana. Anasını.
Helal.
Kesti mi tekrar?
Evet.
Adını sen söyle. Hata veriyordu ya bir tane.
on saniye şey yap.
Hatanın bile ismini unuttum.
Yançer'le geliyorum.
Rüzgar sesi geliyor, ventilatörü kapa.
Dedim.
Ölürse belki iki M iki M çağırır. Bunda para var ya.